<laughs> Efekan elimde. Bu şehirde artık benim olacak. Efekan'ı istiyorsanız şehri bana teslim edin.
Bana bak büyücü, çabuk Efekan'ı serbest bırak çabuk.
Gücünüz yetiyorsa gelin de alın bakalım.
Boşuna uğraşıyoruz fakir. Onu bize vermeyecek.
Ne yapacağız o zaman Kerem komiser?
Of, bir büyücü eksikti. Arkadaşlar büyücüyü yenmemiz gerekiyor. Bize destek olmak isteyen herkes hemen şimdi videoyu beğenip abone olmayı unutmasın. Bunları yapanlar yoruma bir de adını yazsın ve bizden bir kalp kazansın. Hadi çok güçlü olacağız. Oğlumu geri ver büyücü, sana diyorum oğlumu geri ver.
Hayır Arda dur yapma.
Şimdi bitirdim oğlum seni.
<laughs> Ne yapabileceksin küçük sersem?
Şimdi görürsün, oğlum için her şeyi yaparım, tamam mı? Gel buraya. Oh, şimdi görürsün, mahvedeceğim seni. Aa, al bakalım şunu. Ha, işte böyle. Ha? Olamaz. Hiçbir şey olmadı. Bu da ne böyle?
<laughs> Bu kale büyülü, zarar verebileceğini mi düşündün? Buraya kadar Arda Efendi. Al bakalım.
Hayır Arda. Arda, Arda oğlum iyi misin Arda? Ah babacığım, kendimi iyi hissetmiyorum. Ah, gözünden lazer atarak vurdu beni. Biliyorum, bunu ödeyeceksin.
<laughs> Tabii tabii. <laughs>
Fakir, çabuk Arda'yı hastaneye götür.
Evet fakir hadi.
Olamaz, tamam gel buraya Arda. Ay, gel oğlum buraya, alacağım şimdi seni. Merak etme, gidiyoruz Arda. Gidiyoruz oğlum, kurtaracağım, hastaneye yetiştireceğim seni.
Evet bakalım. Başka Efekan'ı kurtarmak isteyen var mı? Buyursun gelsin.
Beni çok sinirlendirdi. Ben gidiyorum Kerem komiser.
Zengin emin misin? Bu bir tuzak olabilir.
Kesinlikle bir tuzak olduğuna eminim Kerem komiser. Ama umurumda değil. Arda yaralandı. Fakirse yanımızda yok, bir şeyler yapmalıyız.
Galiba haklısın dostum. Hadi seni buradan koruyacağım.
Tamamdır. Geliyorum. Bakalım yanına gelince de böyle konuşabilecek misin?
Gel zengin gel, bekliyorum. <laughs>
Geliyorum, işim bitti oğlum senin. Şimdi yerim seni. Ama anneciğim Herobrine.
Merhaba.
Herobrine sen de nereden çıktın?
Piyangodan çıktım, defol.
Aa!
Zengin olamaz. Herobrine ödeyeceksin bunu.
Ödet de görelim Kerem komiser. <laughs>
Hayır, tüm dostlarım tek tek eksiliyor. Of, arkadaşlarıma yaptıklarının hesabını vereceksin. Hepsinin hesabını vereceksin, tamam mı? Al bakayım, al. Kurşun geçirmiyorsun demek ki. Ama ben zenginin yaptığı hatayı yapmayacağım, arkadan dolanacağım. Zengin merak etme dostumu. Geleceğim geri.
Kerem komiser, dikkat et. Bunlar çok tehlikeli.
Biliyorum ama ben daha tehlikeliyim. Hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Hesabını verecekler bunların. Hadi bakalım. Olamaz. Aa, hayır. Aa, mayın döşemişler.
İşte böyle. Hepsini tek tek avlıyoruz. Bizim karşımızda kimse duramaz.
Of, Arda'yı bıraktım. Kerem komiserler de cevap vermiyor. Arkadaşlar nasıl durduracağım onu, nasıl? Bir yolunu bulmam lazım bir an önce. Kerem komiser, zengin, Efekan geliyorum geliyorum. Ha, nerede bunlar? Nereye kayboldular? Kimse yok burada. Hepsi nerede? Kerem komiserle zengin buradaydı. Ne yaptın onlara? Söyle çabuk, ne yaptın?
<laughs>
Kayboldu. Olamaz arkadaşlar. İçeri girmem gerekiyor. Evet. Ama merak etmeyin. Bu sefer hazırlıklı geldim. İşte her şey burada. Hazır mısınız? İçeri giriyorum. Bu bir tuzak olabilir. Kara büyücü ortadan kayboldu. Ama onu ortaya çıkaracağım. Hazır mısınız? Giriyorum içeri. Hayır olamaz. Bu da nereden çıktı? Ay, defol pis zombi, defol. Hayır arkadaşlar, sen şimdi görürsün. Hemen şunu doldurmam lazım. Anneciğim şuraya bir çıkayım ben şöyle. Hayır uzak dur benden mutant zombi, uzak dur. Bu da nereden çıktı arkadaşlar? Hemen şunu doldurayım. Hayır lan, hala burada bu. Sen şimdi görürsün, senin dondurmanın zamanı geldi. İşte böyle. Hemen şunu da dolduralım şöyle. Tamamdır. Ha, bu ayağa kalkıyor. Ulan seni var ya, al bakayım şunu, al bakayım. Bir daha sakın ayağa kalkma. Ha, arkadaşlar tuzak kurmuş. Etrafta hiç kimseden iz yok. Defol lan, defol defol. İşte böyle. Ha, olamaz, bu çok tehlikeliydi. Peki yukarı nasıl çıkacağım? Bu büyük alanı da ne böyle? Dur bakayım. Ha, olamaz. Bu büyük kitabı bir ışınlanma aracı olarak kullanılıyor burada. Çok garip arkadaşlar. Olamaz. Snow Golem ne iş var burada? Hapı yuttuk galiba. Mahvedeceğim seni Snow Golem. Al bakayım, ateşi hiç sevmezsin sen. İşte böyle. Arkadaşlar eriyor, şuna bakar mısınız? Gel buraya gel. Hop, al bakayım şundan. Şunu da gel, al bakayım. Donmazsın sen öyle değil mi? Ama bunu hiç sevmezsin. İşte böyle mahvettim oğlum seni. Ha, tamamdır. Bir sürü kartopu geldi arkadaşlar. Bunlar hiçbir işime yaramaz. Bir dakika. Arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Bu Herobrine değil mi? Oğlum beynini çalmışlar Herobrine'ın. Şuna bakar mısınız? Of, bunlar da ne? Ha? Bu iskeletler. 1, 2, 3. Yoksa zengin, Kerem Komiser ve Efekan mı? <laughs> Hayır. Lütfen bu gerçek olmasın. Hayır. Buna dayanamam arkadaşlar. Dayanamam. <laughs> Eve gidince evdekilere ne derim? Aslı polise, Barbie'ye, Mira'ya ne derim ben? Olamaz. Bu sefer bitirdim o büyücüyü arkadaşlar. Canını okuyacağım. He, buradan da üste çıkılıyor. Tüm yaptıklarını ödeyeceksin, tamam mı? İşte burası. Burası bayağı yüksekmiş ya. Umrumda bile değil. Hazır ol büyücü. Çünkü ben geliyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, baskın başlasın. Teslim ol. Olamaz. Kerem Komiser, zengin, Efekan.
Fakir de sen misin?
Fakir, buraya girmemeliydin.
Evet fakir bunu bekliyordu.
Ya siz ne diyorsunuz? Sizi kurtarmak için girdim buraya. Hem aşağıda iskeletler vardı. Size bir şey oldu diye çok korktum. Ha, ne oluyor lan? Olamaz. Herobrine, hayır, burada kaldık. Olamaz. İşte bundan korkuyordum.
Ne yapacağız şimdi?
Eyvahlar olsun, bizi tuzağa düşürdü.
Telsiz çekmiyor mu? Hayır. Aslı'ya ulaşmaya çalıştım ama hiçbir şekilde telsiz çekmiyor.
Burada olduğumuzu sadece Arda biliyor. O da hastanede.
Hayır, bir yolu olmalı. Bir yolu olmalı, tamam mı? Al bakayım, al. Hayır. Bu taşların delinmesi lazım. Al bakayım, al bakayım. Ay, işe yaramıyor. Şunu da al, şunu da. <laughs> Olamaz.
Boşuna uğraşma fakir. Büyücünün tuzağına düştük.
Arkadaşlar galiba buraya kadar.
Aferin Herobrine. İşte böyle. <laughs> Bu artık onların son görüşümüz. Durdukları yeri TNT ile kapladık. Bunun artık geri dönüşü yok. <laughs> Son vuruşu da ben yapacağım. Hadi bakalım. Oo, işte burada. <laughs> Tek TNT'yi havaya uçurmam yeterli. Ve başlıyoruz. Al bakalım. <laughs> İşte böyle. Geçmiş olsun. Artık fakirlerden geriye kimse kalmadı. Ne zengin, ne Kerem komiser, ne fakir, ne de o küçük sersem Efekan. Hepsini yendik. <laughs>
Ah, olamaz. İyi misiniz?
Evet, iyiyiz Arda senin sayende.
Oraya portal açmak çok akıllıcaydı Arda. Hayatını riske attın. Evet, ölebilirdin Arda.
Babacığım seni çok seviyorum.
Sizin için her şeyi yaparım.
Siz benim ailemsiniz. Oh, yeter ki siz iyi olun. Merak etme, ambulans çağırdık.
Birazdan gelir Arda, dayan.
Evet dayan. Büyücü ve Herobrine'in işine sonra bakacağız.
Onları doğduğuna pişman edeceğim babacığım.
Arkadaşlar, bugünkü görevimizde başarısız olduk. Büyücü ve Herobrine bize çok akıllıca bir tuzak kurdu. Ve onların tuzağına düştük. Neredeyse ölüyorduk arkadaşlar. Arda son anda bir şekilde bizim oraya portal açtı. Sıkıştığımız odadan bizi kurtardı. Ve sonra olanları biliyorsunuz, o da yerle bir oldu. TNT ile patlattılar. Arda 2 saniye daha geç kalmış olsaydı şimdi burada sizinle konuşamıyorduk belki de. Her şeye rağmen yanımızda olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Ama merak etmeyin, pes etmeyeceğiz ve onlarla olan savaşımızı kazanacağız. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Her like Arda'ya bir geçmiş olsun olacak. Bu yüzden videoyu kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın Minecraft Fatih ailesi. Görüşmek üzere. Bay bay.